Açılımdaki sabit terim bulurken 4'ün r'lisiyle başlıyorum. 4'ün r'lisi x'in üstüne 4 eksi r eksi 1 bölü x küpün üstüne r yazıyorum. 4'ün r'lisi çarpı x üzeri 4 eksi r çarpı eksi 1'in r'lisi x üzeri eksi 3r'ye dönüşür ifade. Buradan 4'ün r'lisi üstleri toplarsak arkadaşlar x üzeri 4 eksi 4r bulunur. Eksi 1 üzeri r. Buradan sabit terimde bunun 0 olması lazım arkadaşlar. Yani 4 eksi 4r eşittir 0 ise r buradan 1 bulunur. Buradan 4'ün birlisiymiş demek ki bu. X üzeri 0 eksi 1 üzeri 1. 4'ün birlisi 4'tür. X'in 0. kuvveti 1'dir. Eksi 1'in 1'de eksi 1'dir. Cevap eksi 4 bulunur Bursa. İkinci soruda açılımdaki bir terim bulmak için 3'ün r'lisiyle başlıyoruz. X'in üstüne 3 eksi r. 2 bölü x'in üstüne de r yazıyoruz. 3'ün r'lisi çarpı x üzeri 3 eksi r. 2 üzeri r x üzeri eksi r'ye dönüştü ifade. 3'ün r'lisi üstleri toplarsak arkadaşlar x üzeri 3 eksi 2r çarpı 2'nin r'lisi olur. Bakın x'in kuvveti burada. Burada 1 olduğu için 1'e eşittir. Yani 3 eksi 2r eşittir 1'miş. Buradan r'miz 1 gelir. 3'ün birlisi çarpı x üzeri 1 çarpı 2 üzeri 1. Bu da 3 çarpı x çarpı 2 eşittir. Yani 6x eşittir. 6x mx'e eşitse arkadaşlar m buradan 6 bulunur. A şıkkı. Üçüncü soruda açılımdaki herhangi bir terim bulmak için 5'in r'lisiyle başlıyoruz. X'in üstüne 5 eksi r, AY'nin üzerinde de r yazıyoruz. Buradan x'in kuvveti 5 eksi r'ye bakın burada 3 olmuş. 5 eksi r'yi 3'e eşitlersek r'miz neymiş? 2'ymiş. R yerine 2 yazacak olursak 5'in ikilisi x üzeri 3 AY üzeri 2. 5'in ikilisi arkadaşlar 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1 x küp çarpı a kare çarpı y kare. Buradan 10 çarpı a kare çarpı x küp çarpı y kareden Bunu eşitlersek 90 çarpı x küp çarpı y üzeri b'ye, yani 10 çarpı a kare 90'a eşit olur. A kare buradan 9'a, a'mız bir 3 olur. A'mız 1 de eksi 3 olur. B'miz de arkadaşlar 2'ye eşittir. B de 2. Bizden A artı B toplam en az kaç olur diye soruluyor. Demek ki A eksi 3, B de 2 olunca gerçekleşir. Cevap eksi 1 Bursa. Dördüncü soruda baştan 5. terim arkadaşlar n'in dörtlüsüyle açılır. N'in dörtlüsü x üzeri 4'ün üstüne n eksi 4, 1 bölü x'in üstüne de arkadaşlar 4 yazıyoruz. N'in dörtlüsü x üzeri üstleri çarparsak 4n eksi 16 x üzeri eksi 4. N'in dörtlüsü x üzeri üstleri toplarsak arkadaşlar 4n eksi 20 bulunur. Bu sabit terimse bunun ne olması lazım? 0 olması lazım. Yani 4n eksi 20 eşittir 0 ise n buradan 5 gelir. Buradan <coughs> 5'in dörtlüsü x üzeri 0'dan 5'in dörtlüsü de arkadaşlar 5'in birlisine eşittir. O da 5'e eşittir. Bursa. Beşinci soruda açılımdan terimlerden biri verilmiş. 9'un r'lisiyle başlıyorduk. 2x'in üstüne 9 eksi r, y karenin üstüne de r yazıyoruz. Bakın x'in kuvvetine 2 verilmiş. Demek ki 9 eksi r'nin neye eşit olması lazım? 2'ye eşit olması lazım. 9 eksi r eşittir 2 ise r'mizin 7 olması gerekiyor. Buna göre 9'un 7'lisi 2x'in karesi y karenin de 7. kuvveti oldu. 9'un 7'lisi 9'un ikilisidir. 2x'in karesi 4x karedir. Y üzeri 14. 9'un ikilisi 9 çarpı 7 bölü 2 çarpı 1 4x kare çarpı y üzeri 14. Buradan 144 çarpı x kare çarpı y üzeri 14 bulunur. A sayısı, bunu da a çarpı x kare çarpı y üzeri b'ye eşitlersek a'mız 144, B'miz de 14 bulunur. A artı B de 158 D şıkkı bulunur. 6. soruda baştan 10. terim 21'in 9'lusu ile bulunur. Yani 21'in 9'lusu x'in üstüne bunların farkını yazıyorum. 21 eksi 9. 2y'nin üstüne de 9'u yazıyoruz. Buradan 21'in 9'lusu çarpı x üzeri 12 çarpı 2y'nin 9. kuvveti 2 üzeri 9 çarpı y üzeri 9'dur. 21'in 9'lusu 2 üzeri 9 çarpı x üzeri 12 y üzeri 9 bulunur. Cevabımız 21'in 9'lusu çarpı 2 üzeri 9'dur arkadaşlar. C şıkkı. 7. soruda açılımı 6'nın r'lisiyle başlıyorum. X'in üstüne 6 eksi r eksi y bölü x'in üstüne de r yazıyorum. 6'nın r'lisi çarpı x üzeri 6 eksi r çarpı eksi y'nin r'inci kuvveti x üzeri eksi r bulundu. 6'nın r'lisi x'in kuvvetlerini toplarsak arkadaşlar x üzeri 6 eksi 2r eksi y üzeri r bulundu. Bizden x çarpanı olmayan terim isteniyor. Yani x'in kuvvetini 0 yapacağız. 6 eksi 2r'yi 0'a eşitlersek r'miz buradan 3 bulunur. Buradan 6'nın üçlüsü çarpı x üzeri 0 çarpı eksi y'nin küpü. 6'nın üçlüsü 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Eksi y'nin küpü de eksi y küp. İşlemleri yaparsak arkadaşlar eksi 20 y küp bulunur. A şıkkı.